Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da Cayo Perico Heist'ı en hızlı ve en karlı nasıl yapabilirsiniz, bunun iki bin yirmi üç için güncelleştirilmiş videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün arkadaşlar bu videoda dediğim gibi hep birlikte bir Cayo Perico Heist'ı yapacağız. Bildiğiniz üzere Rockstar Games sürekli Cayo Perico Heist'ı nerfliyor ve yapması da bir tık zorlaştı artık bu heist'ı ve ben de size bugün arkadaşlar en hızlı ve karlı bir şekilde nasıl yapabilirsiniz, nelere dikkat etmelisiniz bunları anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar her zaman olduğu gibi Kosatkamıza geliyoruz ve buradan Cayo Perico Heist'ını başlatıyoruz. İlk olarak Kosatkamıza giriş yapalım. Evet, içeriye girdiğimizde arkadaşlar buradan hemen masamıza geliyoruz ve tabii ki de C E O olarak yazılmanız gerekiyor. Ben zaten video öncesinde yazılmıştım ancak bu aşamaları çok fazla anlatmayacağım arkadaşlar. Örneğin setupları nasıl yapabilirsiniz ya da prepleri nasıl yapmalısınız, zaten bunun kanalda videosu bulunuyor. Dolayısıyla bu tarz şeyleri arıyorsanız arkadaşlar o videolara bakmanızı öneririm. Şimdi diyelim ki siz bütün gerekli prepleri ve setup görevlerini tamamladınız ve final ekranını açtınız. Bu aşamadan sonra arkadaşlar işte ne yapmanız gerektiğini şimdi tek tek size anlatacağım. İlk olarak final ekranına geldiğimizde tabii ki de start diyerek öncelikle heist'imizi başlatıyoruz. Şuradan bir zırh da alayım hızlı bir şekilde. Confirm diyorum ve play diyerek bunu başlatıyoruz. Evet, şimdi bu ekrandan arkadaşlar yaklaşım aracımız bizim Kosatka olacak. İstediğiniz başka aracı da tabii ki seçebilirsiniz. Ancak ben bugün bu videoda arkadaşlar tam olarak Kosatka'yı kullanacağım. Infiltration, yani adaya giriş noktamız neresi olacak? Drenaj tüneli olacak arkadaşlar. İlk olarak compound'u halletmemiz gerekiyor. Dolayısıyla drenaj tünelini seçeceğiz. Compound entry point'imiz ise yine drenaj tüneli olacak. Bunun dışında escape, yani kaçış rotamız hiç önemli değil. Main dock da seçebiliriz. Pek bir önemi yok. Zira bildiğiniz üzere adadan uzaklaştığınız zaman heist tamamlanmış oluyor. Dolayısıyla kaçış aracının veya yönteminin pek bir önemi yok. Ancak biz buradan şimdilik main dock'ı seçeceğiz. Her neyse, bunu seçtikten sonra time of day'de day olarak seçiyoruz ve son olarak da arkadaşlar weapon loadout'tan da isterseniz conspirator, isterseniz de agresörü tercih edebilirsiniz. Ben agresörü tercih ettim gördüğünüz üzere. Bunun dışında suppressors olmazsa olmazımız, mutlaka susturucuyu alıyorsunuz arkadaşlar. Bunları bu şekilde seçtikten sonra sağ aşağı taraftan kontrol ediyoruz ve ready to play diyerek heist'imize başlıyoruz. Evet, heist'imize başlamış bulunmaktayız. Şimdi hızlı bir şekilde öncelikle drenaj tüneline doğru yüzmemiz gerekiyor. Buraları hızlı bir şekilde geçebilirim arkadaşlar. Zaten bildiğimiz yerler. Şimdi hızlı bir şekilde oraya geçelim. Evet, drenaj noktamıza geldik. Hemen buradan ızgarayı kesmeye başlayalım. Tamamdır, bu işlemi de tamamladık. Şimdi normal bir şekilde hemen buradan ileri doğru yüzüyoruz ve içeriye giriş yapıyoruz. Evet, içeriye giriş yaptıktan sonra arkadaşlar hemen bu rotadan devam edeceğiz. Şuradaki arkadaşı öldürmenizi öneriyorum. Zira şu an ilk aşamada bizim ihtiyacımız olan şey anahtar arkadaşlar. Anahtarı düşürmek adına önümüzdeki çok fazla sıkıntı olmayacak gardiyanları öldürebiliriz. Şimdi hızlı bir şekilde benim izlediğim rotadan devam ediyoruz arkadaşlar.
Bu rotada şuradaki elemana dikkat etmeniz gerekiyor. Bu tam olarak bu duvarın arkasına geçtiği an bu arkadaşı öldürebilirsiniz. Evet, ihtiyacımız olan anahtarları aldık. Şimdi hızlı bir şekilde yukarıya doğru ilerleyelim. Bu arkadaşı öldürmeseniz de olur ancak keyfi olarak ben öldürüyorum. Devam ediyoruz. Evet, e, bu tarz N P C'lerin yanına gelip arkadaşlar R tuşuna bastığınızda bilgisayar üzerinden anlatıyorum. Direkt arkadaşı öldürebiliyorsunuz. Bunun da bilgisini vereyim. Buraya gelme amacımız hemen buradaki kasayı açmak ve içerisindekileri almak olacak. Hemen bu şekilde alıyoruz. Ve buradan hemen aşağıdaki demir kapıya doğru gidiş yapıyoruz arkadaşlar. Şu an benim izlediğim rotayı takip edebilirsiniz. İsterseniz şuradan şöyle atlayabilirsiniz. Olabildiğince hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu tarz kestirmeler kullanacağız bu videoda. Bu şekilde giriş yapıyoruz öncelikle aşağıdan. Evet, buradan girmemizin amacı burada bildiğiniz üzere daha az hack işlemi yapıyoruz. Yukarıdan yapsaydık bir veya iki tane daha fazla yapıyorduk. Dediğim gibi burada yapmamızın tek amacı daha az hack işlemi yapmak. Şimdi hızlı bir şekilde öncelikle bu hack işlemini tamamlıyoruz. Şimdi normal bir şekilde arkadaşlar loot'umuzu alıyoruz. Benim bu videoda göstereceğim zaman bende panter heykeli vardı arkadaşlar. Dolayısıyla panter heykelini alacağım. Şimdi hızlı bir şekilde onu alalım. Cam kesme makinesini arkadaşlar şu an benim ekranda kullandığım şekilde kullanmanızı öneririm. Yani sağ aşağıdaki ısı derecesine dikkat edin. Bu şekilde tam ısınmadan önce çekiyorsunuz ve birazcık soğuduktan sonra da sonlara yaklaştıktan sonra da bu şekilde kullanıyorsunuz arkadaşlar. En hızlı bu şekilde kesmiş oluyorsunuz çünkü. Evet, panter heykelimizi de aldık. Şimdi hızlı bir şekilde bu compound'dan çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla benim izlediğim rotayı takip edebilirsiniz bunun için. Şuradan da şu şekilde çıktıktan sonra merdivenlerden çıkıyoruz ve buradan da ana kapıya gidiyoruz. Ancak buradaki muhafızlara dikkat edin arkadaşlar. Zira önünüze çıkarsa sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden birazcık bekliyoruz burada. Normalde bunları beklemenize gerek yok. Ben burada birazcık anlatımını yaptığım için arkadaşlar vakit kaybı oldu benim için. Ancak normalde eğer hıp hızlı bir şekilde yaparsanız direkt ana kapıdan kaçabilirsiniz bu muhafızları beklemeden. Her neyse hemen şuradan çıkışımızı yapalım. Şimdi bizim ikinci hedeflere ihtiyacımız olacağı için arkadaşlar, çünkü bildiğiniz üzere henüz çantamızı doldurmadık ikinci hedeflerle. Dolayısıyla ilk olarak bizim amacımız burada ikinci hedef çantamızı doldurmak olacak. Benim şu an tam olarak izlediğim rotamı takip edin ve düşmanların görüş açısına girmemeye çalışın. Zira girerseniz bildiğiniz üzere alarma geçiyorlar ve biz de bunu istemiyoruz. Tam olarak benim izlediğim rotayı izleyin arkadaşlar.
Hemen burada bir motor göreceksiniz. Buna hızlı bir şekilde atlayın ve motoru öndeki tankere doğru hizalayın. Daha sonrasında buradan geri gelerek tam ağaca hizalayın. Şimdi aracın önünü kaldırarak tanker vasıtasıyla duvarın üstünden atlayın. Kameraya tabii ki dikkat ediyorsunuz arkadaşlar, sizi görmemesi adına. Bunun dışında yapacağınız şey ise hemen şuradan ormanlık alana kaçalım. Çünkü araç da gelebiliyor yoldan.
Uh-oh. By the sounds of it, Mister Rubio is getting back in his helicopter.
Buradan arkadaşlar main dock'a doğru gitmemiz gerekiyor. Çünkü main dock'tan bildiğiniz üzere çantamızı fullleyeceğiz. Henüz çantamız dolu olmadığı için ilk amacımız onu doldurmak olacaktır. Benim izlediğim rotayı takip edebilirsiniz. Mümkün mertebe çalılıkların arasından gitmenizi öneririm. Buraya geldiğinizde arkadaşlar ilk olarak şuradaki arkadaşı öldürüyorsunuz. Daha sonrasında da kamerayı patlatıyorsunuz.
You are at the main dock now.
Ve böylelikle arkadaşlar buranın kilidini açmış olacağız böylelikle. Tabii benim bu seferimde arkadaşlar gördüğünüz üzere içeride lootlar var. Eğer sizin burada lootunuz yoksa, yani altın vesaire yoksa buraya boşuna öldürmeniz gerek yok. Diğer kapılara gidebilirsiniz. Ancak ben şimdi hızlı bir şekilde öncelikle bunları dolduruyorum çantama.
I remember I once ran mission at a nuclear reactor. Everything went smoothly until we realized how heavy is a brick of plutonium. Very heavy. Take my advice.
Evet, çantamız doldu. Şimdi yapacağımız tek bir şey var arkadaşlar. O da kaçmak. Başka bir işimiz kalmıyor. İlk olarak buradan size önerdiğim şey arkadaşlar hemen şuradaki muhafızı öldürmek olacaktır. Şu şekilde onu öldürebilirsiniz. Bunun dışında ikinci öldüreceğiniz kişi ise arkadaşlar şu kırmızı aracın hemen yanında duran şu arkadaşı öldürüyorsunuz. Çünkü birazdan oradan geçeceğiz. Bundan sonra da herhangi bir tekneye ya da bota atlıyorsunuz. Şu şekilde ve buradan kaçıyorsunuz arkadaşlar.
They have their attack boats mobilized along the coast.
Son olarak burada da arkadaşlar diğer teknelere dikkat edin. Burada dolaşabiliyorlar ve eğer görüş açılarına girerseniz burada da onları alarma geçirebilirsiniz. Eğer sessiz bir şekilde başlayıp sessiz bir şekilde bitirmek istiyorsanız son olarak onlara da dikkat etmenizi öneririm. Buradan sonra da yapmanız gereken tek şey ise adadan olabildiğince uzaklara doğru uzaklaşmak olacaktır. Şimdi hızlı bir şekilde bu işlemi de gerçekleştiriyoruz. Evet, böylelikle arkadaşlar heist'imizi bitirmiş bulunmaktayız gördüğünüz üzere.
Evet, Elite Challenge'ı da böylelikle tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Eğer benim bu videoda yaptığım şekilde yaparsanız bu da size iki nokta dört yüz yirmi altı milyon dolar kazandırıyor. Yani iki buçuk milyon dolara çok çok yakın bir ücret. Böylelikle heist'imizi hep birlikte tamamlamış bulunmaktayız. Evet, heist'imizin final tablosuna baktığımız zaman da arkadaşlar şu anda da ekranda gördüğünüz üzere tam olarak sekiz buçuk dakikada bu işlemi yapmışız ve iki nokta dört yüz yirmi altı nokta yedi yüz kırk üç milyon dolar almışız. Evet, videomuz da böylelikle burada bitiyor arkadaşlar. Cayo Perico Heist'ı en hızlı ve en karlı nasıl yapabilirsiniz? Hep birlikte bunu öğrenmiş olduk. Bunun dışında arkadaşlar Cayo Perico Heist'te yapabileceğiniz glitchler, replay glitch olur ya da daha farklı rotalardan gitmek olur. Bunun gibi diğer videoları da önümüzdeki günlerde kanalda görebilirsiniz. Dolayısıyla eğer kanalı takip ediyorsanız mutlaka bu videolara da bakmanızı öneririm. Bu videolardan hangisi size en çok uyuyorsa arkadaşlar onu yapmanızı öneriyorum. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.